Selam, hello. Bugün sınıfımıza yeni biri katıldı ve o kişiyi sınıfın çalışkanı ve örnek öğrenciye ekleyeceğiz. Biliyorsunuz bunu zaten. Acaba kim katıldı? Kız katıldı. Bir tane erkek var zaten. Her yerde kız, kız cenneti burası. Evet, dans ediyorum. Ee, kişi Hira Turan. İsmi ve soy ismini yazdığın için çok teşekkürler Hira Turan. Kitap kurdu olmak istiyormuş. Kitap kurduna yıldız veriyoruz. Sadece bir tane istediği için bir tane. O da kitap kurdu. İnşallah şort olmaz. Kitap kurdu. Hira Turan çok kitap okuyormuş. Hala isminizi ve soy isminizi yazmadıysanız beğenip abone olup bildirimleri açıp e, isminizi yazabilirsiniz. Tabii bunları yapmazsanız maalesef. <coughs> Hira Turan'ı hop kitap kurduna ekliyorum. Kitap kurdunda bir kişi var. Şimdi sınıf listesine de ekleyeceğim. Short olursa çok üzgünüm çünkü iki tane yapıyordum daha önceden. Neyse şimdi sohbet ederiz. Hira Turan Ran kaç numarasın biliyor musun? yirmi dört numarasın canısı. Ee, arkadaşlar bayağı çok kişi olduk. Ee, yakındaki seviye, yani yakında artık e, fen bilimleri sevenler mesela üç kişi o Hira Turan, e, Nazlı Aykurt, Nil Evra gibi. Onları ayrı ayrı gruplara, gruplara ayıracağım. Öyle olacak yani. Gruplarda olacak derslerimiz. Şöyle. Arkadaşlar e, teşekkür mesajı yazın lütfen. Çünkü herkese özel video yapmak gerçekten çok zor oluyor. Bir de üç dakika falan oluyor. Short olmaması için üç dakika yapıyorum. Özel video sonuçta. Evet arkadaşlar. Hmm, öğretmencilik vlog bugün gelmesini isteyenler parmak kaldırsın. Evet, parmak kaldırma, kaldırsın ya da yorumlarını yazsın. Ba- bazı kişiler istiyor. Evet. Yaparım belki bugün. Hira Turan ismini ve soy ismini yazdığın için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.